Dimension araç çubuğundaki bu düğme Dimension Text Edit komutudur. Daha önce ölçülendirilmiş ölçüler üzerinde değişiklik yapma ihtiyacı hissettiğimiz zaman bu komutu kullanabiliriz. Komutu çalıştırıp hemen uygulamaya başlayalım. Araç çubuğundan komutumuzu çalıştırıyoruz. Eğer istersek komut satırına dimtedit yazıp Enter'a basarak da komutu çalıştırabiliriz ya da Dimension menüsünden bu komutu seçerek de komutu çalıştırabileceğimizi hatırlatalım. Komutu çalıştırdığımızda komut satırında Select Dimension şeklinde bir ileti var. Bu iletiyle bir ölçü seçmemiz gerekir. Daha önce ölçülendirilmiş bir ölçülendirmeyi seçmemiz gerekir. Örneğin buradaki bu ölçüyü seçelim. Ölçüyü seçtiğimizde gördüğünüz gibi ölçülendirme yazısını istediğimiz tarafa bu şekilde mouse'la kaydırabiliriz. Bu şekilde istediğimiz konumu ayarladıktan sonra tıklayarak bu ölçülendirmeyi bu şekilde ayarlayabiliriz. Komutu tekrar çalıştıralım. Diğer seçeneklerine bakalım bu komutun. Tekrar bu ölçülendirmeyi seçelim. Köşeli parantez içindeki seçeneklere bakalım şimdi de. Köşeli parantez içinde left, right, center, home ve angle seçenekleri var. Bu seçeneklerden left seçeneği ölçü yazısını sola doğru yaslar. Hemen ardındaki right seçeneği ise sağa doğru yaslar. Center seçeneği ise ölçü yazısının merkezde olmasını sağlar. Yani buradaki ölçü çizgisinin tam ortasında olmasını sağlar. Bir sonraki seçenek olan Home seçeneği ise varsayılan konumda olmasını sağlar. Örneğin bizim şu anda varsayılan konumumuz Center konumudur. Ondan sonraki Angle seçeneği ise ölçü yazısının açısını belirler. Şimdi bunları tek tek uygulamaya başlayalım. Left seçeneğiyle başlıyoruz. Left seçeneğini seçmek için klavyeden L yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi ölçümüz şu anda sola doğru dayandı. Tekrar komutu çalıştıralım. Yine bu ölçümüzü seçiyoruz. Right seçeneğini seçelim bu sefer. Right seçeneği için klavyeden R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu sefer de ölçümüz sağa doğru yaslandı. Tekrar çalıştıralım komutu.
Yine bu ölçülendirmeyi seçiyoruz. Bu sefer Center seçeneğini seçiyoruz. Klavyeden C yazıp Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi ölçü yazımız ölçü çizgisinin ortasına yerleşti. Yine komutumuzu çalıştırıyoruz. Tekrar bu ölçülendirmeyi seçelim. Home seçeneğini seçmek için klavyeden H yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi varsayılan konum Center seçeneği olduğu için ölçülendirmemiz bu şekilde ölçü yazısı ortaya doğru yapıldı. Tekrar komutu çalıştıralım. Yine bu ölçümüzü seçiyoruz. Son seçeneğimiz olan Angle seçeneğini seçiyoruz. Angle seçeneğini seçmek için klavyeden A yazıp Enter tuşuna basalım. Komut satırında Specify Angle for Dimension Text şeklinde bir ileti var. Bu iletiyle ölçü yazısının açısını belirlememiz isteniyor. Örneğin otuz derece yazalım. Klavyeden otuz yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi buradaki ölçümüz otuz derecelik açıyla şu anda yazılmış oldu. Bir diğer ölçü düzenleme komutumuz olan Dimension Edit komutuyla devam ediyoruz. Dimension araç çubuğundaki bu düğme Dimension Edit komutudur. Komutu çalıştırıp hemen uygulamaya başlayalım. Komutu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi köşeli parantez içinde dört tane farklı seçeneğimiz var. Bu seçeneklerden Home seçeneği ile başlıyoruz. Home seçeneği ölçüleri varsayılan konuma çevirir. Örneğin buradaki kırk iki buçuk ölçüsünü daha önce otuz derecelik açıyla yazmıştık. Şu anda bizim varsayılan ölçü açılarımız sıfır derecedir. Bunu biz otuz derecelik açıyla yazmıştık. Home seçeneğini seçip uygulamasını görelim. Home seçeneği için H yazıp Enter tuşuna basabiliriz veya direkt Enter tuşuna basabiliriz. Komut satırında şimdi Select Object iletisi var. Düzeltmek istediğimiz ölçüyü seçiyoruz. Biz buradaki kırk iki buçuk ölçüsünü seçelim ve Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi buradaki ölçümüz varsayılan konuma döndü şu anda. Komutu tekrar çalıştırıp diğer seçeneklere bakalım. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden New seçeneği ile devam ediyoruz. New seçeneği Multiline Text diyalog kutusu yardımıyla ölçü yazılarının değiştirilmesini sağlar. Örneğin New seçeneğini seçmek için klavyeden N yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi karşımıza daha önce Multiline Text komutunda kullandığımız diyalog kutusu geldi şu anda. Buradan örneğin yeni bir ölçü yazalım. Biz buraya yirmi beş yazalım ve OK düğmesini tıklayalım. Buradaki ölçülerden değiştirmek istediğimiz ölçüyü tıklayıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi ölçümüz yirmi beş olarak değişti. Komutu tekrar çalıştıralım. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden Rotate seçeneğine bakalım şimdi. Rotate seçeneği ölçü yazılarının döndürülmesini sağlar. Rotate seçeneğini seçmek için klavyeden R yazıp Enter tuşuna basalım. Komut satırında Specify Angle for Dimension Text şeklinde bir ileti var. Ölçü yazısının açısını girmemiz isteniyor. Örneğin bu sefer kırk beş derece yazalım. kırk beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve açısını değiştirmek istediğimiz ölçü yazısını seçiyoruz. Örneğin bu ölçüyü seçelim. Başka seçeceğimiz ölçü yoksa Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi ölçü yazımız kırk beş derecelik açıyla yazıldı şu anda. Komutu tekrar çalıştıralım. Son seçeneğimiz olan Oblique seçeneğiyle devam ediyoruz. Bu seçenek ile ölçülerin bağlama çizgilerinin açılarını belirleyebiliriz. Oblique seçeneğini seçmek için klavyeden O yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bağlama çizgileri açısını değiştirmek istediğimiz ölçüyü seçiyoruz. Örneğin bunu seçelim. Seçeceğimiz başka ölçü yoksa Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında şimdi de bizden açı girmemiz isteniyor. Örneğin otuz derece yazabiliriz buraya. otuz yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi ölçü bağlama çizgilerinin açısı otuz derece olarak değişti. Burada kullandığımız son seçenek olan Oblique seçeneğini izometrik ölçülendirmeler konusunda bol bol kullanacağız. Orada daha detaylı olarak bu seçeneği öğreneceğiz.